Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, güzel bir günden umarım güzel bir video olur. Şu an arkadaşlar benzinliğe geldik. Allah izin verirse arabayı yıkayacağız. Kaç günden beri yapmak istiyorduk ama bir türlü yapamadık. Ama videonun geneli o olmayacak. Videonun geneli bahçede mangal yapacağız. Annemgil yok. Ben yani annemle babam yok. Ama onların bahçesini <laughs> kullanacağız. Şu an Selda ile Hatice abam orada. Ön hazırlıkları yapıyorlar.
Evet, 22 derece arkadaşlar bugün.
Hava çok güzel. Güneş yok arkadaşlar ama yine de çok güzel. Biz de bu havayı değerlendirelim dedik. Hem de herkes Zehra abamla bir görüşmek istedi. Hoş geldin amaçlı. Hem orada abamla da görüşmüş oluruz. Yani biz zaten gördük de hani daha görmeyenler olduğu için. Hem şöyle bir küçük hoş geldin partisi gibi olmuş olacak yani.
Sosis partisi. <laughs> Sosis köfte partisi.
Mangal partisi. Barbecue.
<laughs> Evet arkadaşlar, arabamızı yıkayalım. Şöyle bir küçük bölümünü gösterelim yıkarken. Ondan sonra bahçede devam ederiz.
Evet, önümüzdeki bitti arkadaşlar. Sıra bize geldi.
O yeri yeni yapmışlar.
Hangi yeri?
Bak yerde öyle yeşil ışık yanıyor.
He, ışık yanıyor, gördüm.
Eskiden yanmıyordu öyle. Haydi bakalım.
Şimdi camı
Şükür sıra geldi. Bayağı bir kalabalık bütün benzinlikler.
Evet.
Sen de mi geldin? Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Ben de geldim.
Evet. Recep de bindi arabaya.
Kendisi mi gidiyor baba, sen mi sürüyorsun?
Biz sürüyoruz arabayı Ceylin.
<laughs>
Tabii kendisi gidiyor kızım. Biz olduğumuz yerde duruyoruz.
Aynen.
Evet çocuklar, korkuyor musunuz?
Ya.
Ceylin korkuyordur kesin.
Ya.
Neden ki? Arabanın üstünden geçecek diye mi?
Oh. Allah'a şükür şu arabaya bir su akıtabildik artık.
Vallahi öyle oldu.
Oraya neden gidiyor?
Ama bitmedi daha. Bitmedi daha.
Eğlenceli mi korkunç mu? Eğlenceli mi korkunç mu?
Korkunç. Normal.
Normal.
3D-Film gibi.
Arkadaşlar, ben hep buradaydım.
Daha nerede olacaksın tabii ki de. Evet arkadaşlar. 1-2 dakikaya biteriz büyük bir ihtimal. Bahçede görüşürüz. Evet, geldik arkadaşlar.
Hasan gelir misin?
Celil gelmiş, Hatice abam gelmiş, Selda burada. Kiraz ağacı da çok güzel çiçek açmış.
Araba da pırıl pırıl.
Araba da parladı aynen.
O yenge Selda'nın arabası. Aa, Zehralar.
Celil'in arabası pis değil, demek ki o yıkamış.
Aa, Zehralar geldi. Zehralar.
Ablam da geldi.
Abam geldi. Gelin bakalım. Aşağı mı inse? Yer yok çünkü.
Kolay gelsin abi. Allah aşkına seni sormadan. İş güç he. Bayramınız mübarek olsun prensesler.
Sizin de bayram mübarek olsun abi. O derenin otlarını biçmişler. Kısalmış otları. Geç Hasan içeri. Gel oğlum. Selamun aleyküm.
Ben babamla konuştum.
Evet arkadaşlar, yukarıdan aşağı gelene kadar sırtıma bakın ne oldu.
Ay gitti. Evet. Bak anneanne sana para yağdı.
Kuş bana üstüme kaka yaptı.
Seni sevdiğin Sen çok kilo vermişsin ya.
Nereden buldu, hangi ara?
O bulur.
Was ist denn mit dir los? Ne yaptın? Acısı mı çekiyor? Ne yapıyorsun kızım?
Ah.
Ne?
Gülüm öyle bir sık, tövbe tövbe öyle bir yapmış ki.
Koma. Ya gördün mü?
Çıkmıyor.
Maşallah.
Havası gitsin de artık böyle gezeceğim bugün.
Kendime de çocuğu vermeyi unuttum.
Lan gitti gitti.
Ha, gitti mi?
Aynısını şeyle aldık. Şeyle.
İyi bari.
Bakın.
Hah.
Zeig mal.
Birazcık kaldı.
İyi bari.
Bunu
Evet. Şimdi Türkiye'den gelen hediyelere bakıyoruz.
bayramda da giyebilir.
Kurban Bayramı'na kadar biraz daha hava güzel olacak
Das ist von Mama.
Son mama.
ya. Und das ist von mir.
Dankeschön.
Selda'nınkini verdim zaten.
Şeyin verdiği Asel'in.
Selda'nınkini Selda'la yolladı.
Evet. Şükrü Yaşar giydi bile hep kuşu.
Gördün mü?
Bak görmedim daha.
Göstereceğim mi birkaç şey?
Vallahi gerekmez. Vallahi gerekmez. O kadar insana.
Selda. Şükrü benzin almaya gitti ama değil mi?
Benzin aldı ya.
Ha, tamam.
Takalım da Şükrü Gazi mail etsin şurada.
Ne?
Nerede benzin?
Yok geliyor.
Arabada geliyor.
Das bestimmt für euch, denke ich mal.
Sigara var. Für Ceylin.
Für Ceylin.
Buldun mu? Bak kaç tane hem de.
Oo, güzelmiş.
Yani bu şey değil mi havli?
Bu kimin aba? Liya'nın mı?
Bugün şey değil mi abla?
Niye bana?
Öyle alıyor ki.
Einmal. He?
Öfkeli birisi.
Geri var mı?
Ha, iki tane var.
Sakinleştireceğim.
Geri var değil mi?
Biri Riya'ya, biri Ceylin'e
Das ist für
Ceylan.
galiba.
Ja. Süper.
Ja, das sieht süß aus.
Ne bulduysam aldım sana.
Sommer da.
Çocuklar da takar.
Ach du Scheiße. Ich wollte so gern sowas haben.
Cepper.
<laughs> Asal desene
Ach du Scheiße.
Güzel, çok güzeller.
Ne güzel.
Ya çok güzel.
Hep grili ben yapıyorum ya.
Ay sevgi ve aşk taşı.
Oh mein Gott.
Hep grili ben yapıyorum, yeter artık ya.
Die Scheiße.
Oh, der ist aber schön.
Kimin o?
Sadişin.
Sadece.
Oh, das ist aber auch geil.
Çok tatlı.
Niye sen bana hep böyle
Güzel.
Ja.
şeyler alıyorsun?
Valla bunlar vardı. Her renginden aldım.
Bayağı uzun.
Yaşar bunu belki 2 sene sonra giyer.
Ne bulduysa. Valla die lieber groß als zu klein.
Ja.
Seneye de gel.
Hatice seninkine bakalım.
Ha, bu güzel.
Annelerin babaların meşhur lafı seneye de giyer.
Ne bayram anziehen.
Taşın verdiği
Ay, o
Ja.
etkiler yazıyor.
Büyüdü mü de giyer ya da seneye de giyer.
Hasan'ınki bayağı büyük.
Ja, das ist
Aa,
Ja, auch.
Seneye giyer.
Oh, das ist
Seneye de giyer, öbür seneye de giyer.
Sedef bu Beyza'ya iyi
Çok güzelmiş.
Giy bile Hasan değil
olur belki.
Hasan.
mi?
Demek ki güç ve cesaret taşıdır.
Yaşar'ınkine baksana.
Toprak enerjisini
Yani ben gelirim şimdi.
Herkese birer tane ver taksın işte.
çevresine vererek dinlemi oluşturur.
Bakayım bir.
Ama bedenin şey
Größesi olur.
Ja.
Ja, ich weiß
Yenilenmesi
Länge passt.
nicht.
yaşına göre diyor.
Länge passt.
Anne, anne, anne.
Ya also hem
Das hier.
Ne?
hem hava olarak da.
Ne? Baba mı?
Aber die Junge nervt, die kommt doch einfach.
Ne oldu Schatz?
Das ist süß.
Şükrü abi leg mal auf ya.
Turquoise.
Çok güzel.
Evet. Bayağı çok baba 500 Euro.
Dankeschön kuzum.
Das wäre letzte Stück, onu satmıyorlarmış.
Aha, terliğine kavuşmuş. O ayrıdan.
Asel.
Sadece Crocs'larını gördün mü sen?
<laughs> Terliğine bakalım.
Değil mi?
Ya biz burada bakarız şimdi.
Şimdi giymek miymek ister.
Recep abi Neustadt'tan da bakarız diyor.
Schweinsberg'de de.
Schweinsberg'den.
Bir bakayım.
Okay baba.
Allah! Selda abla çingene
Evet, babaanneye buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Anne danke schön.
Sen gelmeden hediyelerin geldi.
Şükrü.
Hediyelerin geldi anne, çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Videoyu rahatsız ediyor. Ne oldu?
Dankeschön. Asel terliklere bayıldı galiba.
Evet arkadaşlar, mangalın yarısını kaçırdık. Recep'le Şükrü babamın bahçesine ot kesme makinesi almaya gitti. O gidiş o gidiş. Geldiler mi? Şükür. O arada bizim mangalımız pişti.
Etlerimiz pişti bitti.
Etlerimiz hazır. Çoluk çocuğu yedirdik bile. Böyle. Canınız çekmesin. Senemizin, yani bizim bu bahçede ilk şey mangalımız. Sizin ikinci galiba. Biz birinci mangalda yoktuk.
Neredeydiniz?
Recep'le kesin yine iş yapıyorduk evde.
Yani kesin.
Hatta yapıyorduk, sen getirdin bize mangal sonradan.
Ha getirdim.
Odun kesiyorduk biz.
Gelmemiştiniz. Evet ben getirmiştim galiba.
Aynen.
Ya.
Köfte var mı gülüm?
Hava hala mis gibi. En önemlisi bu. Hava çok güzel. Şöyle çaydanlığımızda, ay çaydanlık nereden çıktı?
Semaverimiz.
Semaver, yeni semaverimizde çayımızı da demledik.
Ha yengeciğim.
En sonda böyle sebzeler kaldı.
Yengeciğim, wir sind doch alle zusammen hier.
Ne diyor?
Kann Saadet bitte zu uns kommen?
Ya buradayız ya kuzum, daha dur, akşam olmadı.
Doymuyorlar birbirine.
Ama o akşam Da bizde kalabilir mi biraz?
Bizde kalamaz Sadiş. Memeyi bırakmazsa Sadiş bizde kalamaz.
Uyumaya mı diyorsun sen? Ha, oturmaya.
Geldiler mi gülüm?
Ya, geliyorlar.
Hadi bakalım nasıl bir şey almışlar. Bayağı da oldu çıkalı. Bir buçuk saat falan olmuştur değil mi?
Ya, Marburg'a gittiler.
Marburg'dan mı almışlar? Hadi bakalım getirsinler.
Neyse babam buradan izleyecek. Baba aldık.
Babayı buradan makinene bakarsın. Geliyor şu an bayır aşağı.
Aynen. Güzel bir şey bulmuşlar.
Güzele benziyor gerçekten.
Ya. Hani Herkules'tekine bakarak da uygundu bu.
Güzele benziyor.
Hemen bir çalıştıralım. Yemekten sonra tabii. Hoş geldiniz.
Ya Rabbi şükür.
Bir buçuk saat sonra geldiniz.
Vallahi sen telefonu götürmüşsün herhalde Şans.
Yok orada.
Yo ben bulamadım.
Şöyle bir çek. Çek de babam YouTube'dan baksın bari orada.
Vallahi Hilal'ın hendisiyle devam yaptım.
Ekstra orada bıraktım.
İşte bulamadım ben, görmedim. Oo güzelmiş ha.
Aa baba.
Yes.
Yağını da mı aldınız?
Aha.
170, 180 aldınız. Aa burada yazıyor.
Oo.
350 eurodan 180 euro. O da niye biliyor musun?
He.
Niye?
Bir kere kullandılar diye.
Bir kere kullandıran Vorführen yapmışlar.
Vorführ'ünde bir kere kullanmışlar diye.
Ha göstermişler yani.
O zaman iyi ki de o
Çok var mıydı böyle? Nein. Bir tane tabii ki.
Anlamadım.
Böyle bir tane ucuzlamış üründür bu.
Yok vardı.
Bu bir taneydi.
Var mıydı da?
Bu sondu.
Var, yanlarında da var diye.
Tamam vardı da yani bundan yoktu.
Ha, bundan büyükleri vardı daha.
Ha başka vardı ama. Ha.
350, 600 eurodan
Ne güzel bunlar ne biliyor musun?
Ha.
350 falan inmiş.
Kendisi gidiyor. Nota basıyorsun.
Ha.
Ha, bizimki gibi.
Güzel.
Bir dahaki telefonum iPhone olacak.
Niye? Daha mı güzel?
Görüntüsü süper.
O zaman ne yapın biliyor musun?
Sen Samsung al da bir gör.
Bence siz karnınızı doyurun.
Samsung Recep'inki ya.
Aynen.
S24.
Ha 24 gülüm çok güzel.
24'te 23 mü Recep'inki?
S24 nasıl biliyor musun Celil?
24 iPhone gibi.
İsa aldı.
Aa çok güzel. Ne kadar net gösteriyor bu.
Nasıl mesela beni anruf ediyorsun.
Çekiyorsun da değil mi?
Böyle asistent var.
Çekiyorum ya. Guck mal, wie schön das
Mesela düşün ki İngilizce
Bir bakayım da.
aussieht.
konuşuyorsun.
Evet, ganz nett.
Orada eins yapıyorsun.
Ja, das sieht echt mal schön aus.
O zaman Yunus sen kendine iPhone al bence.
Vallahi.
iPhone kalite.
Tüh. Yeni yaptım da Vertrag'ımı. Vertrag'ımı yeni yaptım.
Biz şimdi Şükrü'ye alacağız.
Ben domates bekliyorum arkadaşlar yemek için.
Gülüm domates koydum sana oraya. Tuzladım da ortada.
Ha oldu mu bile, olanlar var mı?
Ya.
Hadi bir karnınızı doyurun da sonradan şey yaparız.
Güzel bir biçelim.
Mangal soğudu.
Aynen. Bak.
Peynirli sosis varmış evet.
Recep abiyle paylaşın.
Celil getirmiş.
Recep abiyle paylaşın şarkı.
Var mı peynir
Bir tane kaldı abi.
Recep abi onu paylaşın. Şey, yeni getirdi.
O siz üçünüz çok şey duruyorsunuz. Şükrü, Selda und Recep.
Ne duruyoruz?
Alman so schwarz. Bir araya geldiniz ya birden.
İnce durmak için.
Demek ki üç şişko ince çıkmak için siyah giyinmişler.
Recep abi de Şükrü kadar şişko durmuyor.
Hayır değilsin.
Hele Şükrü kadar durmuyorumdur.
Recep şöyle 6-7 aylık.
Şükrü 9.
Şükrü 10 oldu, doğuramıyor bir türlü.
Belki çıkmıyor.
Aynen.
Dur zorla çıkardınız.
Sen bunu nereden aldın?
Evet arkadaşlar, biz de bir oturalım. Biz de bir şeyler yiyelim. Ondan sonra bir yeni makinemizi deneriz.
Evet arkadaşlar, yedik içtik Allah'a şükür.
Yedik içtik gözden düştük.
Yedik içtik gözden düştük aynen.
Ben düşüyorum zaten.
<laughs> Evet, bilmiyorum Mehtap bahsetti mi yeni ot biçme makinesini? Bahsettin mi sen?
Yok, daha edemedim tam. Biraz ettim ha.
Ha, kim?
Şey söyledim işte, sizin almaya gittiğinizi. Evet arkadaşlar, elhamdülillah yedik içtik.
Bana kakaladılar.
Şimdi sıra geldi çimenleri biçmeye.
Hadi bakalım.
Hemen yeni makineyi Recep bir deneyecek. Asel korkmasın arkanda.
Allah.
Bir kere daha. Süper kesiyor.
Çok güzel kesiyor arkadaşlar. Oh. Afiyet olsun. Lecker mı? Evet arkadaşlar, canınız sıkılmasın. O yüzden Recep böyle bir devam etsin. Sonradan tekrardan sonucu gösteririz.
Aldı başına gidiyor. Normalde o ağaca kadar. Fuat abi yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi. Ben de dumanlı görüyorum.
Hello.
Ablam
Ha. Ay saçlara bak.
Alışkın değilsin ya ondan.
Evet, burada da Vorarbeiter'ımız Şişfiro. Kontrol ediyor Şükrü'yü.
Nicht alle.
Usta mühendisi Zehra Zengin.
Hiç anlamıyor.
<laughs> Değil mi? Gidiyor da gidiyor. Sanki o tarafta bizim. Git git suya doğru git. Arkadaşlar burada babamgilin bahçesi. Bilmiyorum göstermiş miydim size? Hani eskiler, eski takipçiler bilir de yeni takipçilere gösteriyorum.
Az daha suya gidiyor.
Git git suya doğru git. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş toparlanıyoruz. Akşam oldu. Efendim babam. Ne aşkım? Param burada cebimde.
Onlar hep içeride oluyor. Kapının arkasında Beyza torba asılıyor.
Guck mal, bei diesem Ding. Auf diesem Regal da, Schatzi.
Orada oluyor gülüm.
Geradeaus.
Bileğini getir. O ne kız?
O gün seninle takmışsın ya.
O ne dakika?
Bak, kagumisini bile geri veriyor.
Telefonun ışığını yaktım. İnşallah gözüküyor, gözüküyor ya.
Görüküyor ya. İyi ki görüküyor. Şunları hemen bir tezgaha koyalım. Gülüm tezgahın üstü tamamdı değil mi? Şu şeyleri koyacağım oraya geri.
Koyma gülüm, ben hiçbir şey koymadım. Bunları einfach oraya koydum. Das ich will da einmal putzen. Und dann hiçbir şey koymadım.
Atıyorlar içine.
Sen azgınlık peşinde misin?
Wir erzählen uns gruselige Geschichten, was wir alles geträumt haben.
<laughs> Asel. <laughs> Ne yapıyorsun Ci? Öyle yapsana. Evet arkadaşlar, toparlandı bura. Şükrü şimdi hemen buraya da kesiyor. Masala sandalyeler kalktığı için. Evet, videoyu bitirelim mi burada?
Karanlık oldu.
Evet, bayağı karanlık oldu. Saat kaç bu arada?
Saat 8.30.
8.30 oldu mu? Maşallah.
Evet arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçti. Çok güzel geçti. Allah'tan hava böyle güzeldi.
Evet,
Uzun zaman sonra böyle bir dışarıda oturabildik.
24 derece falandı değil mi?
Ya güzeldi yani.
Vardı.
Güneş yoktu ama gayet sıcaktı.
Evet.
Böyleydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.